Bugün sizlerle birlikte PKX'de nasıl destansı pet alınır videosu çekiyorum. Aslında destansı petler nasıl anlatılır? Herhangi bir teknolojik cihazınızı İngilizceye çevirince oluşuyor. Hatta şimdi sizlere göstereyim. Destansı peti ayarlayan kişileri görmüştüm. Onları aslında PKX'de açıklamak isterdim ama açıklayamadım ben. Evet, PKX'de öyle bir şey yok. Öyle açıklama şeyi olsa çok güzel olurdu. İngilizceye çeviriyorum. Oluyor. Hadi. Uğraştırma beni. Tamam. Şimdi PKX'ye giriyoruz. Ve gerçekten de oldu mu ona bakıyoruz arkadaşlar. Heyecanlıyım. Ah, acıdı. Ben bu sırladım. Evet, oldu. Like. Evet. Arkadaşlar, siz bu videoya like atıp ve yorumlara ne yapmamı istediğinizi yazın. Şey yapacağım çünkü bu videoya 100'den fazla like gelirse eğer anneme PKX'de öğreteceğim. Evet, anneme PKX'de öğreteceğim. <laughs> Ama bu video 100'den fazla like gelmesi lazım. Bakalım. Evet arkadaşlar, 5 tane destansı pet varmış. Onları da hemen sizlere göstereyim. Kırmızı panda, rengarenk güneş panda ve King Kong. King Kong geldi aklıma. Bu dolmuş mu? Evet. Neden olmuş? Gerçekten. Ne?
Neyse. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bunun gibi videoları çekmemi istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.